Abi bak, bu seri gerçekten çok eğlenceli. İlk seride böyle analizlere baktığımda direkt şarkıyı dinleme aşamasına geçmiş insanlar ama konu sadece o şarkının sonu değil, o yapım aşaması aslında çok eğlenceli. Bu yüzden önceki videomu da kartlara koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Bu videoyu da bence sonuna kadar izleyin. Bir şarkının aslında kayıt ve mix mastering sürecini çok hızlı biçimde, çok pratik biçimde nasıl yaptığınızı öğrenin. 20-25 dakikada belki de çok güzel bir vasıf elde etmiş oluyorsunuz. Yani sadece şarkıyı dinleyip kaçmayın abi, bir şeyler öğrenin yani. Eğlenceli zaten. Çayını kahveni al, öyle otur videonun başına. Birkaç bir şeyden bahsedeceğim, sonra şarkı yapmaya geçeceğiz. Bitirdikten sonra bana gerçekten teşekkür edeceğinizi düşünüyorum. O kadar da iyi bir seri. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar biraderlerim, rapçi bropalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zaman sonra yine şarkı yapacağız. Şarkı yapmamın bir sebebi de beni Instagram'dan takip edenler varsa geçen gün
Böyle trap'in üstüne nasıl işte söz yazarsın hızlı bir şekilde. Oydu moydu bilmem ne. Hatta şey diye konuşan birisi var. Ona abone oldum işte. Selamlar bropalar. Bropalar şeklinde hitap ediyor. Onur Naci, evet. Onu izleyerek şimdi öğrenmeye çalışıyorum birkaç bir şey.
P-Queen isimli sevdiğim bir yayıncı beni o videolardan bulduğunu söyleyince dedim ki ulan demek ki bu şarkı yapma olayı ilgi çekiyor yani, oraya kadar gittiyse dedim o zaman yeni bir şarkı daha yapalım. Lakin böyle birkaç tane rapçinin tweetini gördüm ben o videodan sonra. Ben o videoda trap müziğe biraz daha troll yaklaşmıştım. Pac-Man'di şarkının ismi, hatırlayanlar vardır. Yok işte sizin trap'ten anladığınız bu mu, rapçilik oynamaya devam edin, böyle değişik değişik tweetler gördüm. Ben de dedim ki konu bana geliyorsa kral, bu sefer trap yapmayalım dedim. Bugün kankalar yine autotune'lu bir şarkı yapacağız ama daha rap bir şarkı yapacağız. Yani en azından o 1-2 senelik rapçilerde bu işleri herkesin yapabildiğini bir tık görsün. Bugün ikinci mikrofonumla bu şarkıyı kaydedeceğim. Bu bilenler bilir, USB bir mikrofondur. Size örnek olması açısından da söyleyeyim. Elgato'nun Wave 3 modeli var bende. Wave 1 modeliyle aslında kalite olarak çok benzese de Wave 3'te üzerinde mikrofonlu kulaklığını ayarlayabildiğiniz bir tuş bulunuyor. Yani ben buradan sesini açtığımda, bakın konuştuğumda böyle sesini kısmaya başlıyorum. Bu şekilde üçüncü kademede bu şekilde konuşuyorum ve sesimi kaydedebiliyorum. Üzerinde de bir pop filter var. Bu pop filter normalde yanında gelmiyor. Ekstra Elgato'nun pop filterını almanız gerekiyor. Bu pop filter'ın da sebebi şu: P, Ç, T, K'ları biraz yakından söylediğinizde patlıyor. Bu da onu absorbe etmek için tasarlanan bir filtre. Hatta üzerine sünger bile geçirebilirsiniz yani daha sıfıra indirmek istiyorsanız. Siz condenser dediğimiz daha profesyonel mikrofonlarla kayıt alırsanız daha kaliteli işler çıkacaktır ama evinizde bir YouTuber mikrofonu da varsa ben de size örnek olması açısından bununla kayıt alıyorum. Çünkü zaten Nectar 3 isimli plugin'i kullanarak mix mastering yaptığımız için muhteşem işler çıkarmaktan ziyade tek bir böyle USB'den bağlanan bir şeyle ne kadar kaliteli şarkı yapabiliyoruz onu göstermek istiyorum. Çok sevdiğim bir müzisyen arkadaşım olan Ahmet Sipahi, buradan da teşekkür ediyorum. Ona mesaj attım. Dedim ki kanka dedim yeni bir tane şarkı yapacağız.
Bana bir altyapı hazırlar mısın dedim. Altyapı hazırladı, bana yolladı. Ben de o altyapının üzerine sözleri yazdım. Bir önceki videomda sözlerin nasıl yazıldığına dair bir fikir üretmiştim. Şimdi tekrar mırıldanarak video içerisinde söz yazmak istemedim. Gerçekten iyi sözler yazmaya çalıştım. Dedim ciddi bir şarkı olsun. Bu sefer troll olmasın dedim. Şarkımızı yapmaya başlıyoruz kankalar. Umarım güzel bir şarkı olur. Umarım kaydı sorunsuz biçimde alırız. Hadi şimdi bilgisayarımıza geçelim. Şimdi bir tane beatimiz var. Bunu dinleyelim. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de sevmişsinizdir. Gerçek bir rap beat yani. Üzerine bir şeyler anlatmalık bir beat olsun istedim. Siz de tabi girip mesela YouTube'dan işte free rap beat yazarak bu şekilde bir sürü beat bulabilirsiniz ve bunları indirip kullanabilirsiniz. Ben özel olarak yaptırdım. Bunun sebebi şu: free beatleri indirdiğinizde Spotify'a, iTunes'a atamıyorsunuz. Ben de güzel bir şarkı çıkarsa Spotify'a yüklerim diyerekten free bir beat kullanmak istemedim. Dediğim gibi buradan da kullanabilirsiniz veya işte buradan ses kitaplığına gelerek mesela tür olarak Hip Hop R&B'yi seçip buradan mesela seçebilirsiniz. Bir sürü beat var. Hatta Anno Domini'yi de geçen videomda bahsetmiştim. Buradan sanatçıya göre filtrele dediğinizde Anno Domini'nin beatlerini de direkt indirip kullanabilirsiniz. Bu da telifsiz. Dediğim gibi buradan kullanabilirsiniz. İşte YouTube'dan indirebilirsiniz ama ben direkt beat yaptırdım. Şimdi bununla kayıt alacağız. Bunun için ne kullanacağız? Adobe Audition. Adobe Audition 2021 kullanacağız ama daha öncesindeki sürümleri de kullanabilirsiniz. Mesela Adobe Audition'ımızı açalım. Önceki videomda bahsettiğim pluginlerden mesela iZotope Nectar 3 bir ses düzenleme plugini, yani eklentisi, bunu yükledik. Bunu kullanacağız tekrardan çünkü mix mastering dediğimiz olay 40 derslik, 50 derslik çok büyük bir konu olduğu için size mix mastering'i öğretirsem öğrenmezsiniz abi. Çok net 40-50 video sadece mix mastering için öğreneceğinizi sanmıyorum ki öğrenmek isteyen de YouTube'da, Udemy'de, böyle platformlarda çok rahat bulur. Onun için size mix mastering öğretmekten ziyade basit bir pluginle mix mastering'i çok hızlı biçimde nasıl yaparız onu öğretmeye çalışıyorum. Ozone 9 Mastering de otomatik olarak mastering yapma işlemini anlatıyor. Yani vokalimizle altyapımızın arasındaki uyumu çözmüş oluyoruz. Yani hepsini bir arada harmanlayıp daha iyi bir ses çıkmasını sağlıyor. Yani mix ve mastering'in mantığını biraz daha mix vokale, mastering tüm şarkıya uygulanır gibi düşünebilirsiniz. Bunun detaylı anlatımlarını dediğim gibi yine kurs falan alırsanız öğrenirsiniz. Hiç basit konular değil. Ses konusu en az benim kanaldaki video düzenleme konuları kadar zor. Hatta ses düzenleme biraz daha karmaşık bile diyebilirim yani. Bu yüzden biz Adobe Audition'ımızla otomatik mix mastering yaparak bu işlemi yapacağız. Şimdi Audition'ı açtığımda diyor ki işte ses ayarların değişmiş diyor. Bunları gözden geçirmek ister misin? Ben de diyorum ki evet, geçirmek isterim.
Diyor ki input, yani mikrofonum. Ben de diyorum ki mikrofonum Elgato Wave 3 olsun diyorum. Elgato Wave 3 okey dedim. Okey dedikten sonra artık mikrofonumu ayarlamış oldum. Hoparlör olarak da kulaklığıma vereceğim bunu. Şu anki kulaklığım bu seçeneğe bağlı. Okey dedim ve artık ayarladım. İsterseniz bunu Edit, Preferences, Audio Hardware'e gelebilirsiniz ve buradan düzenleyebilirsiniz. Daha öncesinde ESHO ve MME seçeneklerinin ne işe yaradığını göstermiştim. Burada ben sadece vokal kaydı alacağım için tekrar duymak falan istemiyorum. Bu yüzden bu benim için okey. Altyapımızı Audition'a atıyoruz. Audition'a attık altyapıyı. Şimdi Audition'a attıktan sonra bir tane multi track açıyorum. Bunun da ismi rap kaydı diyorum. Rap kaydı dedikten sonra bir tane klasör göster diyor. Hemen masa üstüne rap kaydı dedikten sonra klasör seç. Lokasyonunu seçtim, ismini yazdım ve template olarak isterseniz bir hazır template seçebilirsiniz. Ben diyorum ki template falan seçmek istemiyorum. Kendim kanalları ayarlayacağım. 44100 24 bit stereo bir proje olarak bunu açıyorum. Az önce template seçmedik ya, 6 tane kanal açtık kankalar. Bunları farenin tekerleğiyle veya burayla kısaltıp uzaltabilirsin. Mesela bak böyle daha yakın görmek istersin. Aynı şekil burada saniye olarak daha yakın görmek istersin. Bunları görünüm olarak alttaki ayarlarla ayarlayabilirsin. Şimdi kankalar güzel bir seçenek öğreteceğim size. Edit'ten Preferences'a geliyorsun. Time Display'e tıkladın. Diyor ki Time Display'de bana altyapın kaç BPM onu göster diyor. Biz bunu daha öncesinde ne yapıyorduk? Virtual DJ 2021 programıyla buradan layout'u Pro'ya alıp altyapıyı direkt çekip şuraya bıraktığımızda 70 BPM, 70'in 2 katı 140, yani 70 ile 140 aynı şey çünkü tempo olarak. 70 BPM B minör notasında bir tane altyapı olduğunu söylüyor. Tamam, bunu bakabiliyorduk yani önceki videomda da gösterdim. Ben de yazıyorum ki 140 BPM abicim. Bitti. Enter dedim yani buradan tekrar bakabilirsek 140 BPM 4 dörtlük bir ritim olarak bunu ayarladık. Yani burada sadece BPM'i değiştirmeniz sizin için tamam. Başka hiçbir şey değiştirmeyin. BPM'i yazmasanız da olur da yazmanız gerekiyor yani çoğu noktada. Şimdi burada ne öğreteceğim size? Burada 140 BPM'i alıp birinci kanala bıraktık. Bunun da ismini Beat yazdım bak. Kanal. Beat kanalında bir tane altyapım var. Yukarıda bir tane tuş var. Toggle Metronome. Metronomu açtığınızda size bir tane metronom açıyor. Bak başlatıyorum. Çık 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 diye bir ses vermeye başladı. Bunun sebebi şu. Beat'i kapatalım mesela. 140 BPM'de bir metronom vuruyor. Tık tık tık. Bunu mesela artırabilirsiniz. 0 desibeldeyken böyle başlatıyorum. Artırıyorum. Düşürüyorum. Bak metronom düşüyor. Bunu ben 0 desibelde ayarladım. 0 desibelde çık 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 vuruyor. Bunu neden yapıyorum biliyor musunuz? Ritim tutmak için, daha kolay ritim tutmam için metronom açıyorum. Başlatınca altyapıyı kısıyorum.
Artık böyle bunun üzerine rap yaparken daha kolay ritim tutabileceğim. Şarkı yapmak için takip edenler için bence çok önemli bir bilgi bu. Metronom açarak daha kolay ritim tutmanızı sağlayabilirsiniz. Beat'e bağlı kalmayın. Tabii ki BPM'in notasını doğru girmeniz lazım. Zaten başlattığınızda beat'le beraber dinlediğinizde fark edeceksiniz ki gayet normal ilerliyor. Altyapıyı da açayım. Böyle de okuyabilirsiniz ama böyle okumak daha kolay yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Tek yapmamız gereken şarkı kaydını almak. Hemen masa üstünde sözlerim var. Sözlerim bayağı böyle uzun sözler. Ama öyle bir şarkı ki gerçek bir rap şarkısı. Yani çok hızlı aslında, yani çok muhteşem hızlı olmasa da hızlı ve az nefes yeri bıraktığım bir şarkı. Bu yüzden ben bu dörtlüyü okuduktan sonra kesip geri kalan dörtlüyü okuyup kesip ondan sonraki dörtlüyü okuyup öyle devam edeceğim şarkı kaydını almaya. Tek seferde okumam imkansız. Bu yüzden iki tane kanal benim için yeterli olacak diye düşünüyorum. Kanal Vokal 1 yazalım. Vox 1. Vox da vokalin kısaltılmış hali olarak düşünebilirsiniz. Vox 1 ve Vox 2 olarak ayarladım. Bunları artık kayıt için kullanacağım kankalar. Tam ekrandayken Adobe Audition'ı sola böyle çektiğinizde buradan masaüstümü buraya, sonra ikisinin arasına gelip biraz böyle sağa çekiyorum ve sözlerimi böyle sağ tarafta görmek istedim. Yani biraz bu Windows'u iyi kullanmakla alakalı olabilir. Bakın şu an sağda sözlerim var. Artık kayıt verip tek bir monitörden sözlerimi okuyabilirim. İsterseniz bakın şimdi mikrofonum açık. Record'a bastığımda mikrofonumdan artık kaydı almaya başlayacak. Sadece bilgisayardan record'u açmam lazım. Shift Space. Shift Space'e bastığınızda yapıyormuş. I tuşuyla kulaklığımıza o sesi alabiliriz. I tuşuna bastığımda bakın bakın.
Alabiliriz. I tuşuna bastığımda
Geç de olsa kulaklığıma veriyor sesi ama ben bunu kullanmayacağım. Ben dümdüz şarkımı okumak istiyorum. Sadece bu dörtlüyü okuyacağım ve devam edeceğim. Şimdi hızlıca söylüyoruz. Böyle buralardan başlatalım. Hafif bekliyoruz. Önceki videoyu izleyenler varsa kayıt etmesini bekliyoruz. Sonra kapatıyoruz. Biter bitmez kapatmıyoruz kankalar. Şimdi buradan baş kısmını kestik. Şimdi ben aynı şekil vokal 2'ye record'a bastım. Devam edeceğim ama buradan naberi de söyleyeceğim. Vokalimin bağlanması için bu benim bir taktiğim yani. Siz de aynı şekil zaten yaptığımda da anlayacaksınız. Devam ediyoruz kayda. Son tarafını biraz kıssak, hafif buradan çekip fade out yani azaltarak, azalarak git desek bence bağlarız. Ve son dörtlüğümü okuyorum. Oo, yılan oldu be. Bence oldu abi.
Bir kağıt yazarım bin at ismini yazarım yazarım bir daha. Amacım yok, bomboş yürüyorum. Sağa gidip sola geri dönüyorum. Umarım Tanrım bunu görüyordur. Günahsız yaşamanın bedelini ödüyorum. Aynen 10 sene sonra mı görüyorum? İsteğin gerçek oluyor, ölüyorum. Aynen eminim herkes buna gülüyordur. 24 senedir zaten güdülüyordum aynen.
Burada da nakarat bölümünü boş bıraktım. Ahmet kardeşime yollayacağım. Siz de o halini dinlemiş olacaksınız. Nakarat ben yapmayacağım yani. Bitirdikten sonra export'unu alacağım. O da üstüne bir şey okur artık. Aynı şekil. Beat gibi atar okur. Başlatıyorum ve ikinci verse'ü okuyorum. İkinci bölümü. Sonra buna mix mastering yapacağız tabi.
Kıyamı borçtan saysam isteseydim rahat ederdim yıllarca. Şeyi mahvet yine.
Burada biraz daha nameli bir nakarat okuyacağım. Benim sesim kötü olduğu için dümdüz okuyacağım abi. Sonra autotune'la falan düzeltmeye çalışacağız. Umarım çok berbat okumam. Ya zaten autotune'un mantığı o. Siz tonunda okumuyorsunuz. Çünkü ben müzisyen değilim ve sesim kötü. Tonunda okuyamıyorum şarkıyı. Bu yüzden autotune. Yani otomatik tonuna sokacağız <laughs> şarkıyı. Sonra umarım olur yani. Bilmiyorum. Niye autotune'lu şarkı yapıyoruz? Bunun için işte. Başlatıyorum, şimdi okuyorum. Şimdi aslında şarkının kabaca kayıtları bitti. Burada sizin dalga geçtiğiniz bir durum var. Mesela ne? Khontkar'ın bir videosu vardı ya. Kırknaz, tıknaz.
Koş. Kepez. Kırknaz. Lo. Se.
Onunla dalga geçiyordunuz ama aslında bu back vokal ve show back denilen kısım. Yani şarkılarda biz bunun kaydını alırız. O tıknaz mıknaz he he falan. Bunlar normalde kayıt edilir. Aslında o dalga geçilecek bir şey değil. Yine de komik olduğu için herhalde sizin hoşunuza gidiyor, bilmiyorum. Onları alacağız ama ilk önce back vokal alacağız. Back vokal nedir? Back vokal yazdığınızda bak back vox yazdık. Back vokal yazdığınızda abi cümlelerde bastırmak istediğiniz yerleri, mesela günler geçer, yelkovan göçer diye altlardan vokal veriyorsunuz. Back vokal zaten şarkıcılar işte rapçiler sahneye çıktığında işte biri şarkı okurken yanındaki bir rapçi cümle sonlarını söyler. O da orada nefes alabilsin vesaire diye. Bu yüzden back vokalin mantığı da bir tık odur. Ben direkt şimdi record'a basacağım. Bütün şarkının back vokallerini kayıt alacağım. Başlatıyorum buradan. Record. Bu kadar. Şimdi back vokalleri de hallettik abi. Bu kadar. Back vokalleri record'u kapatıp biraz kısacaksınız. Mesela eksi 10 desibel. Eksi 10. Enter. Başlattığınızda artık daha alttan gelecek. Şimdi dinleyelim. Hatta beat'i de kapatalım. Metronomu da kapatalım abi. Bunu mesela artırdığımda fark edeceksiniz. Eksi mesela eksi 2 desibel olsun. Baya.
Günler geçer, yelkovan göçer.
Yelkovan göçer.
Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar, biter romanlar ve rapler.
Rapler.
Beynim her fabrikadan üretken, her kavgada 20 direkt tut öp.
Böyle güçlendirdim aslında back vokalle vokallerimi. Şimdi başlatıyorum, burada ekstra bir vokal vereceğim.
Vermeden pes etmem asla, madalyonun alternatif yüzü siyasette sana setten haz etmem asla.
Diyorum. Dertli bir şarkı oldu bropa. Baksana neler yazmış Üstad. Üstad Fuat Ergin, Batı Berlin. Yeksin Mercek, hepsi gerçek. Faka.
Fuat Ergin, Batı Berlin, ah yeah.
Yeksin mercek hepsi gerçek fuck off.
Şimdi bütün vokallerimizi kaydettikten sonra isterseniz Khontkar'ın yaptığı gibi Nas, ha falan gibi showback'ler verebilirsiniz.
Low.
Bu tabi sizin isteğinize kalmış abi. İster verin ister vermeyin. Bana ne. O yüzden bizim aslında kaydımız bu kadar. Artık vokal 1'e gelip, bakın vokal 1'e gelip buradan sol taraftan FX Rack bölümü, buradan gelip FX Rack bölümünü de açabilirsiniz. FX Rack bölümünden artık Nectar 3'ümle mix mastering yapabilirim. Çok basit şekilde. Nasıl? Buradan VST 3'ten FX'ten iZotope Nectar 3. Bunu yüklemeniz gerekiyor bilgisayarınıza. Yüklemezseniz orada çıkmaz. Yüklemeniz lazım ve Adobe Audition'ın da sürümü bunu desteklemesi lazım. Nectar 3'ümüzü attık. Burada yapmamız gereken sadece vokal 1'i dinletmek. Bakın.
Günler geçer yel
S tuşuna tıklayıp solo yaptık vokal 1'i. Hepsini kapatalım. S tuşuyla sadece vokal 1'i dinleyecek kadar açtık. Şimdi buradan vokal asistan dedik. Asistandan next dedik. Buradan diyor ki nasıl bir tip? Ben de diyorum ki modern olsun abi. Moderate, yani sen hallet diyorum. Devam. Dinlet diyor abi bana vokalini.
Günler geçer yel kovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar biter romanlar ve rapler beynim her fabrikadan üre. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar biter.
Aynen. Ayarlarımız açıldı. Dinliyoruz bunu vokal olarak.
Günler geçer yel kovan göçer.
Bana reverb'ü fazla geldi, yankısı. Bunu 4 yaptım. Yankı. Yankı 4 oldu. Ve gate olarak da gate'i buradan %100 yapıp gate de bizim dip seslerimizi ayarlıyor.
Günler
Bakın. Bak dip ses. Kapattım. Nefes sesim falan duyuluyor. Gate'i açtığımda dip sesleri de sildi. Bak gitti.
Günler geçer yel kovan göçer. Sizler bana
Pitch bölümüne geliyorum. <laughs> Küfür gibi oldu. Buradan correction'ı açtık. Vocal register olarak da mid'i seçtim. Orta tonlardan mid'i seçtim. Diyor ki senin tonun ne, şarkının tonu? En başta Virtual DJ ile bakmıştık ya. BM yazıyordu. B minör. Si mi oluyordu? Si minör oluyor sanırım. Si minör ayarladık. Correction da açık abi. Correction açık olduktan sonra artık autotune yapmış olduk. Dinliyoruz.
Günler geçer yel kovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olan.
Bak speed'i açtığımda nasıl bozuldu.
Günler geçer yel kovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert.
Hafif speed'i artırıyorum. O kadar bozulmasın.
Geçer yel kovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar biter romanlar ve rapler beynim her fabrikadan üretken. Her kavgada 20 dilek tut.
Bunu ayarladık abi. Artık Nectar'la işimiz bitti. Nectar'ı kapatıyorum. İstersen buradan limiter da yapabilirim ama limiter'ı kendi içerisinde öğrendiğimiz gibi buradan Amplitude Compressions diye limiter'ı açtık. Şimdi limiter nedir abi? Limiter belli bir seviyeye eşitlemeye yarar. Mesela açıyorum.
Günler geçer yel kovan göçer. Sizler
Vokalim 6 ile eksi 6 ile eksi 9 arasında takılıyor.
Günler geçer yel kovan göçer.
Ben diyorum ki vokali maksimum -1'e vursun. Maksimum -1'e kaç desibel açacağım? Mesela 16, 20 desibel açtığımda bütün sesler -1'in orada çok bozuk gelecek. Bakın dinliyoruz.
Günler geçer, yelkovan göçer.
Bak -1'de yapıştı direkt bütün vokaller.
Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar biter romanlar ve rapler.
-10 desibel kıstık. 5 desibel artırdım.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşman.
Bütün vokallerimi 5 desibel artırdı ama -1'i geçen varsa da -1'de bıraktı. Yani dedi ki hepsini 5 desibel artır ama -1'in üstüne çıkanları çıkartma, yani izin verme. Böyle bir mantığı var Hard Limiter'ın. Sevdiğim bir mantığı var. Bütün işlemimiz bitti. Şimdi buradan Presets bölümünden kaydet diyorum. Günler geçer preset yazdım mesela. Artık günler geçer preset diye bir presetim var. Gelip bu ikinci vokallerimizi dinleyelim mesela. Bak solo yaptım ve dinliyorum.
Naber rap sana ayakkabı, bana mermi.
Şimdi buna da aynı ayarları uygulamak için geliyorum. Preset bölümünden günler geçer preset. Bastım preseti. Aynı bak efekt geçti.
Naber rap sana ayakkabı, bana mermi, bana ansiklopedi, sana dergi, bana bedel ödettirir, sana vergi. Bu günlerin derdi lirikleri verdi. Ecel diyor ki yaz brom yaz. Zaman yok, başka vaktin olmaz. Tanrı ne yapsan tatmin olmaz. Yolun sonuna geldik, bay bay ettik bropa.
Bak. Efektin hepsini oraya kopyaladı abi. Biz getirelim tekrar günler geçer preseti. Ama solo yapalım. Nectar 3'ten abi ben gidip preset seçebilirim. Hiç ayar yapmadan. Mesela alta geliyorum. Hip Hop Rap'ten Back Me Up mesela böyle bir preset var.
Yelkovan göçer. Dert olanlar, sert olanlar, sokaklar, rapler tatmin olmaz. Bropa s**im yok. Bre. Dilinden bile.
Bu preset çok hoşuma gitti. UK Street Deluxe diye bir presetmiş. Sonra geliyorum. Aynı şekil bak burada ayarları var. Ben geliyorum gate atıyorum. Gate olarak.
Yelkovan göçer. Dert olanlar, sert olanlar.
Böyle bir gate attım. Artık nefes seslerim falan almayacaktır.
Brom yaz. Vaktin olmaz. Tatmin olmaz.
Bunu da en başa aldım gate'i. Bak açınca
İşittim bin ah.
bak ağız çapırdatmam bile alıyor. Ama gate bizim noise reduction'ımız, yani gürültü engelleyicimiz.
Yazarım bir daha.
Sonra pitch shift'e geldim tekrar. Correction'ı açtım. Buradan B minör, speed'i de biraz kısayım. Bunda daha fazla olabilir. Şimdi autotune'lu bir biçimde dinleyebiliriz.
Yelkovan göçer. Dert olanlar, Sert olanlar, ister sokaklar.
Şimdi aslında genel hatlarıyla şarkımız tamam. Ne yaptık abi? Ana vokal aldık. Bir tane back vokal aldık. İsterseniz dediğim gibi Khontkar gibi show back de verebilirsiniz. Bir tane de ekstra nakarat bölümü aldık. Şarkımız tamam. Mix yaptık. Bir de bunun mastering bölümü var. Mastering bölümünü zaten diğer videoda gösterdim Ozone 8 olarak. Şu an mastering yapmayacağım abi. Neden yapmayacağım? Şu an direkt mastering yapsam beatle vokalin birbirine geçecek, daha kaliteli bir iş çıkacak. Ama şu an mastering yapmamamın sebebi de Ahmet'e şarkıyı yollayacağım. Diyeceğim ki bak ben bir şarkı kaydettim. Vokal mixini de yaptım abi. Sen al buna bir tane nakarat oku ve sonradan Ozone 8 ile gösterdiğim, yani videoda anlattığım teknikle buna bir mastering yap diyeceğim. Sonra da son halini size şimdi dinleteceğim kankalar. Şimdi şarkıyı başlattıktan sonra siz şarkının bitmiş halini dinleyeceksiniz. Sözleri de ekrana koyacağım. Umarım sözler hoşunuza gitmiştir. Gerçek bir rap şarkısı olmuştur. Böyle dalgaya aldığım, troll yaptığım şarkılara böyle saçma kötü yorum atanların da en azından bu şarkıyı da değerlendirmesini istiyorum. O şarkıya dislike atıp bu ne biçim şarkı diyenlerin de ya onların huzuruna sunuyorum. Umarım beğenirler kankalar. Şimdi şarkımı bitirdim ve başlatıyorum. Dinleyin.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar, biter romanlar ve rapler. Beynim her fabrikadan üretken. Her kavgada 20 dilek tut, öpücüğü eğilimlidir bu bilekler. Naber rap sana ayakkabı, bana mermi, bana ansiklopedi, sana dergi. Bana bedel ödettirir, sana vergi. Bugünlerin derdi lirikleri verdiği ecel diyor ki yaz brom yaz. Zaman yok, başka vaktin olmaz. Tanrı ne yapsan tatmin olmaz. Yolun sonuna geldik, bay bay ettik bropa. Kalemim var, silgim yok. Yazarım yazarım silmem bre. Hayat küfür eder fikrim çok diye düşmem derviş dilinden. Bilebilirsin bin kar gülesim hiç çok, dokundum bir daha işittim bin ah. Bir kalem bir kağıt yazarım bin ah, ismini yazarım yazarım bir daha. Amacım yok, bomboş yürüyorum. Sağa gidip sola geri dönüyorum. Umarım Tanrım bunu görüyordur. Günahsız yaşamanın bedelini ödüyorum. Aynen 10 sene sonra mı görüyorum? İsteğin gerçek oluyor, ölüyorum. Aynen eminim herkes buna gülüyordur. 24 senedir zaten güdülüyordum aynen.
Kaygılardan ördüğüm duvarlar, resmedilmemiş bir yanım var. Sevgi görmeden büyüdüğüm bu yollar, geceleri beynimi tırmalarlar. Kaygılardan ördüğüm duvarlar, resmedilmemiş bir yanım var. Sevgi görmeden büyüdüğüm bu yollar, geceleri beynimi tırmalarlar.
Sayfam boş, içini dolduracak kaygılarım var.
Sevgide bulamadığın şefkatleri saygıda bulman zor. Manevi borçlar gırtlakta, her gün daha da yukarı çıkmakta. Kıyamı borçtan saysam isteseydim rahat ederdim yıllarca. Hiç pozitif cümle kurmadım, neyse ki kelimeler birikimim oldu. Bu da kimmiş diye sorduğum soruların 5 yılda ben kimim oldu. Bitmedi bahaneleriniz hiç. Gitmiyor zaman tersine, silinmez hiçbir söz. Başa döne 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 her şeyi mahvet yine. Mahvet yine. Artık kalemim yok, silgim var. Silerim silerim yazmam bir daha. Yüz veririm size aslar, köpeğiniz olsun fazla bir hassas buzağı. Fesat tezatlar var yine, hesap vermeden pes etmem asla. Madalyonun alternatif yüzü siyasette sana hasetten haz etmem asla. Daralıyor vaktim başımda bir kadın, yine aranıyorum ama aramıyorum. İçiyor bu meczup, bekliyor bir mektup, yine ağlamıyorum ama ağlamıyorum.
Kaygılardan ördüğüm duvarlar, resmedilmemiş bir yanım var. Sevgi görmeden büyüdüğüm bu yollar, geceleri beynimi tırmalarlar. Kaygılardan ördüğüm duvarlar, resmedilmemiş bir yanım var. Sevgi görmeden büyüdüğüm bu yollar, geceleri beynimi tırmalarlar.
Bu kadar kankalar, aslında 15-20 dakikada size nasıl şarkı yapılır onu göstermek istiyorum. Tabii ki üstünde dursam, vokalleri tekrar tekrar alsam, bu ton olmadı, daha yüksek okuyayım, daha düşük okuyayım desem daha güzel işler çıkacaktır ki sizin zamanınız olduğuna da inanıyorum. Bunları kaydederken, şarkıları kaydederken daha çok üstüne düşün, daha çok uğraşın, daha fazla deneme yapın ama benim dediğim sadece size bir şarkı nasıl yapılır onu öğretmekti. O yüzden çok umursamaz davranabiliyorum bu konularda. Wave 3'ü de test etmiş olduk bu bakımda. Yani şu anki sesimi de zaten Wave 3'ten duyuyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elgato zaten bu bağlamda programları olan, böyle çok teknolojik ayarlar yapabildiğiniz bir marka olduğu için bu Wave 3'ün de aynı şekilde programı var, ayarlar yapabiliyorsunuz falan. Gayet de güzeldir o konuda. Size de önerebilirim Wave 3'ü. Hatta bu videonun altına da Elgato'nun linkini bırakacağım. Gidip inceleyebilirsiniz o siteden de. Bakmanızı öneririm. Wave 1, Wave 3 hangisini hoşunuza giderse onu alabilirsiniz kankalar. Bu şarkıyla lirik videolar yapabiliriz. İşte bir klip çekebilirim bu şarkıya ve sizlere bunların eğitim videolarını çekmek istiyorum. Yine bundan sonra da Adobe Audition'la şarkı yapma videoları çekmemi istiyorsanız yoruma yazın kankalar. Kesinlikle bu serinin sevilip sevilmediğini anlamak istiyorum. Spotify'a da yükleyeceğim ama Spotify'a yüklemek biraz zaman aldığı için bu şarkı yayınlandıktan birkaç hafta sonra Spotify'da olmuş olur. Yani çok da önemli değil zaten. Benim işim şarkı yapmak değil, benim işim YouTube videosu çekmek. O yüzden onu da çok umursamadığımı söyleyebilirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere bropalar. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videoya da güzel yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum kankalar. Bay bay.